Az kaldı Zeynep. Bak yakınındayım. Eminim bulacağım seni. Sadece biraz dayanman lazım. Neredesin Zeynep? Hiçbir iz yok. Yanlış yerde olabilir miyim? Zeynep, bak kısa aralıklarla nefes al, tamam mı? Kısa ve sakin. Derin derin. Biraz daha dayanacaksın sadece, hepsi bu. Yok, yok başka bir şey yapmalıyım. Böyle olmayacak, zaman daralıyor. Zeynep bak aklıma ne geldi. Şimdi birlikte hareket edeceğiz. Ben telefonun mikrofonunu kapatacağım. Sana sesleneceğim. Sen de beni duymaya çalış, tamam mı? Hadi yapalım. Zeynep! Zeynep! Duyabildin mi sesimi?
Yok. Yok, duyamadım. Halil, umut etmek bazen insanın çektiği eziyeti zorlaştırıyor. Uğraşma artık. Olmayacak. Hem Sadık'ın adamları peşindedir. Kaç. Kaç kurtar kendini Halil.
Asla. Seni almadan hiçbir yere gitmem. Ölürüm yine gitmem Zeynep. Beraber döneceğiz buradan.
Bizimkiler sana emanet. Annem. Kardeşlerim. Hele de babaannem. Sen hep onların yanında ol, olur mu?
Zeynep.
Annem. Ben, ben bazen o bir şeyleri unuttuğu zaman çok üzülüyordum. Canım yanıyordu. Ama şimdi çok seviniyorum buna.
Gerçeği hiçbir zaman bilmeyecek. Sen de ona söyleme olur mu? Beni hep yaşıyor bilsin. Bir gün mutlaka geleceğimi söyle. Beni beklesin.
Konuşma böyle Zeynep. Seni kaybedemem. Vedalaşamam. Gitme.
Bazen, bazen huysuzluk çıkarabilir. Ama o bekler beni, vazgeçmez benden.
Zeynep. Bak boşuna yoruyorsun kendini. Biz vedalaşmayacağız. Kavuşacağız biz.
Ali, Ali, Ali söz ver.
Ben neye söz veriyorum biliyor musun? Seninle bir ömür geçirmeye, çok güzel bir geleceğe, doğacak çocuğumuza iyi bir baba olmaya söz veriyorum.
Halil söz ver.
Veriyorum işte. Sen de dünyanın en iyi, en güzel, çocuğuna en iyi bakan annesi olacaksın tabii ki. Biz çok mutlu olacağız Zeynep. Sana söz veriyorum, biz çok mutlu olacağız. Zeynep. Zeynep sen duyuyorsun değil mi beni?
Bir sürü kuş sesi duyuyorum. Hatta duymakla da kalmıyorum. Sanki üstümde uçuyor onlar. Çiçek. Çiçek. Sen, sen onun üstünü örttüğün için kızıyordum ya hep sana.
Sen güzel uyuyabil diye.
Ötüşleri seni uyandırmasın diye. Evimize döndüğümüzde ben yine onun üstünü örteceğim. Sen yine bana kızacaksın.
Çiçek, çiçek, çiçek arabanın <coughs> arkasındaydı. Acıkmıştır o. Sus, susamıştır şimdi. Hadi çok üşüyorum ben. Çok soğuk burası.
Bak aklıma ne geldi. Hani şu anahtarını boynunda taşıdığın, bana okutmadığın defter. Ne yazıyordu onda? Hadi onu anlat bana.
O, o, def, o defterde... O def... Şey... O defterde...
Anlat hadi, susma Zeynep. Bak çok yaklaştım sana. Yalvarırım susma. Ne olur susma hadi. Bak ben geldim, birazdan yanındayım. Susma hadi söyle. Neredesin Zeynep? Vaktimiz daralıyor, neredesin?
Beraber yaşanabilirdik. Çok mutlu olabilirdik.
Geldim Zeynep. Geldim.
Halil, ben, ben, ben hep,
Kapandı.
hep seni sevdim. Duymadım.
Duymadı. Sevdim dediğimi duymadı. Nereye gitti? Ben de tırnağımla kazırım o zaman. İşte oldu. Oldu.
Bu ses. Zeynep'in telefonun sesi. İşte buradasın. Geldim Zeynep. Geldim nefesim. Nefes olmaya geldim. Zeynep. Az kaldı. Geldim. Zeynep çok az kaldı. Geldim Ayşem.
Halil. Geldi.
Geldim Zeynep'im.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.